Aktüel Fırsatlar Zinciri kanalımızdan herkese merhaba. 15 Ocak A101 aktüel ürünlerini sizlerle inceleyelim. Her gün paylaşmış olduğumuz güncel aktüel ürünlerden haberdar olmak isterseniz abone olup bildirimleri tüm yapmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkürler. İlk ürünümüz Milk'ten rulo kaymak 150 gram 7.50. Baş tacı piliç dilimli sucuk 400 gram 6.25. Nimet ve Torku Pratiko dondurulmuş elma dilim patates 1 kilogram 5.50 adet fiyatı. Ayrıca bilginiz olsun, bu fiyatlar güncel, şu anda geçerlidir. Yarın son gün, kaçırmayınız. Murat Bey burgu peyniri 250 gram 11.50. X-Roll jeli portakallı bisküvi 3.15. Nimet pasta altı çeşitleri 3.50 adet fiyatı. Nescafe çeşitleri onlu paket halinde 6.25, çok uygun fiyat bence. High Level 32 GB Smart Metal USB bellek 32.95. Dove şampuan 600 ml 15.90. Tursil toz deterjan 1,5 kilogram 9.95. Birşah ayran 1500 ml 4.25. Birşah tam kıvamında yoğurt 3 kilogram 12.95. Tarabya tam yağlı taze kaşar peyniri 500 gram 14.50. Murat Bey tel peyniri 250 gram 11.45. Torku tam yağlı beyaz peynir 1 kilogram 24.95. Ahir üçgen peynir çeşitleri 300 gram 8.50. Balık Dünyası dondurulmuş karides 500 gram 13.45. Pınar Kido aramalı süt çeşitleri 1.45. Keskinoğlu piliç kokteyl sosis 500 gram 5.75. Pınar Lezzet Keyfi hindi salam 500 gram 11.25. Baş tacı çemeni sıyrılmış dana pastırma 125 gram 13.25. 10 TL üzeri alışverişler için iki ürünümüz var, kaçırmayın. Doğuş Karadeniz demlik poşet çay yüzlü paket halinde 12.95. Yayla Osmancık yerli pirinç 1 kilogram 8.45. Kanalımıza hala abone değilseniz 2 saniye ayırarak bize destek olabilirsiniz. Ayrıca yorumda bize beklediğiniz ürünleri yazın. Size en uygun fiyatlarla sunalım. 0,5 litre su 50 kuruş adet fiyatı, 12'li fiyatı 4.75, 24'lü fiyatı 9.50. 1,5 litre su 1.25 adet fiyatı, altılı fiyatı 5.95, 12'li fiyatı 10.95, 5 litre su 2.95 adet fiyatı, dörtlü fiyatı 9.95, Hayat su 5 litre 4.75 adet fiyatı, ikili fiyatı 7.95, dörtlü fiyatı 14.95, Hayat su 1,5 litre 2,5 lira, altılı fiyatı 9.95, 0,5 litre Hayat su 1.25 adet fiyatı, 12'li 9.95, Çokça tarladan acı ve tatlı biber salçası 1500 gram adet fiyatı 17.90, Kapadokya Siyez bulguru 500 gram 6.95, Banetti makarna spagetti 500 gram 1.95, Sinangil buğday unu 2 kilogram 8.45, Nestle damak Antep fıstıklı çikolata 2.25, Vernel yumuşatıcı 17.95, Finish Quantum bulaşık makinesi tableti 30'lu paket 25.45, Domestos Ultra çamaşır suyu 18.25, Mis bulaşık deterjanı 1 litre 7.45. Şimdilik bu kadar. Başka aktüel ürünlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.